Evet efendim, reklamlardan sonra devam ediyoruz haberlerimize. Demin Fahriye ile Burak Özçivit'in düğün tarihlerini almasını anlattık. Şimdi başka çifte geçelim. Murat Boz'la Aslı Enver. Demin dedik ya acaba şeyde oynar mı oynamaz mı diye. Filmde birlikte, ikinci filmde Kardeşim Benim 2'de.
Oynar bence.
Evet.
%99 diyorum. Sen?
Haberde de öyle diyor. Ben de oynar diyorum.
Hangi haber?
Çünkü birbirimiz için değerliyiz demişler. Şimdi Aslı Enver'le Murat Boz geçtiğimiz günlerde bir restoran şeyde nedir o? Kahve zincirinde kameralara takılmışlardı. Güvenlik kameralarında görüntülenmişlerdi el ele değil yan yana. Sonra acaba barıştılar mı barışmadılar mı diye işte onun detayları ortaya çıkmaya başladı. Diyorlar ki çift geçen hafta bir benzincide güvenlik kamerasına yakalanınca barıştıkları ortaya çıkmıştı. Benzinci değil bu arkadaşlar. Bir kahve zinciri. Sürpriz barışma Boz'un ayrılmadan önce Enver'le oturdukları Kuruçeşme'deki eve kalan eşyalarını almaya gitmesiyle gerçekleşmiş. Eve gittiği zaman Murat Boz Aslı'yla karşılaşmış tesadüfen ve birbirimiz için değerliyiz, görüşmememiz için bir neden yok diyerek Aslı Enver'in gönlünü almış. Bunun üzerine de Aslı Enver Kardeşim Benim 2'de rol almaya karar vermiş.
Evet o. Ben zaten hep bu hikayeleri sanki falcı olsam olacak gibi değil. Yani hepsini söyledim. Şimdi bu eşya alma olayı çok kritik bir andır. Tamam. Ya eşya alırken iyice birbirine girersin ya da eşya alırken eşyayı kimin evinden alıyorsan o seni ikna eder.
Çiftlerin değil mi?
İki yolu vardır bunun gerçekten. Murat, ben hayatımda hiç kimsenin evinde kalmadım ama özelde <laughs> kaldım.
Başına geldi mi böyle bir şey?
Hayır, böyle acayip soruları bana sabah sabah soruyor. Beni <laughs> şöyle bir şey, insan birbirine kızgındır ya eşyalar.
Evet.
İstersen eşyanı sonra da alabilirsin aslında.
Aha.
Hani böyle köpek mepek kalırsa alırsın da hani eşyayı sonra da alabilirsin. O eşyayı alırken karşı karşıya gelirsin ya, duygusal an, iki kişi, ev sessiz.
Ya hır diye birbirine girer değil mi?
Yani hır diye kimse aslında birbirine gelmez. Çünkü insan severken ayrılmak istemez. Orada Murat bir şekilde, zaten daha önceden de videolu mesaj atmıştı ya kendini affettirmek için.
Hı hı.
Bir şekilde ikna etti. Zaten kadınlar sevdiği zaman ikna olmaya da hazırdırlar ya.
Evet.
Öyle barıştılar. İyi oldu yani.
Şimdi tüm bu ayrılma barışma haberleri filmin PR'ı için yapıldığı da iddia ediliyordu.
Ha, onu da söylemiştim biliyorsun.
Evet, Kardeşim Benim 2'nin PR'ı için mi yapılıyor bunlar diye.
Ama ben buna hiç yine ihtimal vermiyorum.
Buna yani bence de hani bu kadar da.
Bunlar bu kalitede insanlar değil. Çünkü zaten Murat Boz'u yerden yere vurduk. Yani şimdi böyle bir PR olmaz olsun yani.
Evet.
Hiç kimse böyle bir PR yapmaz. Bu insanların kaybedecek şeyleri var. Kaybedecek bir şey olmayan insanlar her türlü rezilliği yaparlar PR için. Ama bunlar değil.
Aslı Enver'e de sormuşlar. Filmin böyle bir PR çalışmasına ihtiyacı yok diye kısaca yanıt vermiş yani.
Ama şöyle söyleyeyim, off record Oldu yani. Hani <laughs> PR çalışması, yani organik bir PR çalışması oldu.
PR çalışması da oldu filmin. Baksana kardeşim benim iki.
Organik diyoruz ama hani bilerek demiyoruz yani.
Evet. Dediğin gibi çünkü hani böyle bir PR çalışması ben de ihtimal vermiyorum. Çünkü hani düşünsene Murat Boz kariyerini zedeledi adam neredeyse şeyde, bu meselede.
Yok.
Yok işte Bahar Candan kardeşler, yok bilmem neler falan filan derken
Ya tabii Murat Boz bitme noktasına geldi. Bakın çok önemli bir şey.
böyle PR mı olur ya?
Bir insanın şarkılarının tutması, şarkılarının sevilmesi, aslında kendinin bile o ana kadar seviliyor olması hiç önemli değil. Birdenbire halk öyle böyle bir yukarıya çıkardı, şöyle bir bırakır yere fırlatır yani. Çünkü affedemiyor artık insanlar aldatmayı. Bak çok önemli bir şey bu. Her seferinde söyleyeceğim ve bütün kadınlara da teşekkür ederim ayrıca. Niye teşekkür ederim biliyor musunuz? Çünkü artık o kadar seslerini çıkartmaya başladılar ve kabullenmediklerini gösteriyorlar ki bu aldatmaya. Toplum olarak sevdiğimiz bir adam da olsa Murat Boz'un bu hareketini, başka kızlarla gezmesini, arkadaşların evinde alem yapmasını falan kabul etmedik yani.
Hı-hı. Evet.
Ayrılmış olsa da etmedik bak.
Tabii tabii tabii. O yüzden çok eleştirildi.
Sonradan dedi ki ben ayrıldım dedi ama yine etmedik yani. Çünkü her şeyin bir tarzı, bir yası, bir bekleme süreci vardır diye düşünüyoruz.
Aynen. Bunun da film PR'ı olduğuna inanmıyoruz biz de.
Yok.
Peki şimdi bu Bahar Candanlar demişken, Candan kardeşler demişken onların haberini yapmayacağız. Bir daha görmek istemiyorum diye söylemiştim burada. Ama şimdi onlarla ilgili bir VTR var.
Görmek istiyorsun demek. <laughs>
Yemek görmek istiyorum ama neden görmek istediğimi de VTR'den sonra anlatacağım.
Ne var? Benim haberim yok.